Ancak mevcut yönetim on dokuz Mart iki bin yirmi beş tarihinden itibaren sergilediği tutumla Galatasaray değerlerini taşımadığını bizlere göstermiş ve bütün güvenilirliğini yitirmiştir.
Lütfen bütçe içinde kalalım.
Bu yüzden bu bütçe, tamam.
Burası olağan genel kurul değil. Lütfen bu konuya dikkat edelim.
Sayın Başkan, bütçenin neden güvenilir olmadığını anlatıyorum. Tam olarak onu söyleyecektim. Bu yüzden de yaptıkları bütçenin herhangi bir güvenilirliği yoktur. Çünkü sayın yönetim, sizler bizlere net bir şekilde gösterdiniz ki yarın Florya, Kemerburgaz arazilerimizin tapuları, sözleşmeleri hukuksuz bir biçimde iptal edilse sizler sessiz kalacaksınız. Öbür gün genel kurulun iradesiyle seçilmiş bir başkan görevinden alınıp yerine kayyum atansa sizler yine sessiz kalacaksınız. Bugünkü sessizliğinizle bu ülkenin geleceği olan ve bir gün sizlerin yerlerinize oturacak olan gençlerin sokaklarda anayasal haklarını kullanırken darp edilmelerine, gözaltına alınıp aç, susuz, ilaçsız günlerce bekletilmelerine, bir gün yatarı olmayan suç için tutuklanmalarına ve
Lütfen demin söylediğim kısıtlamalara dikkat ediniz. Bütçe. Lütfen.
tamam. Şimdi de bir bütçe yapmışsınız ve orada diyorsunuz ki bu kadar bilet geri elde ederiz, şu kadar forma satarız, şu kadar ürün satarız. Soruyorum size, kim alacak o ürünleri? Ya da sizin temsil ettiğiniz Galatasaray maçlarına kim gelecek? Maça gidebilmek için aylarca harçlığından, maaşından kenara koyup biriktirmek zorunda olan ama sizin kafanızı çevirdiğiniz o genç mi gelecek? Sebepsiz yere bayramı ailesi değil de Silivri'de geçiren öğrenci kardeşleri mi gelecek? Yoksa anayasal haklarını kullanırken Osimhen pankartı açan ve bugün itibariyle tam otuz gündür özgürlüklerinden mahrum olan fakat bizim kurumsal olarak isimlerini dahi anamadığımız Berke Doğu Türker ve Ege Arifoğlu mu gelecek? Artık vicdanlarınıza nasıl bir adalet terazisi kurdunuz bilemiyorum. Ama sizlerin yaptığı bütçe de sizler de benim gözümde yok hükmündesiniz. Bu saatten sonra kabul edilebilir bir bütçe konuşabilmenizin tek yolu sizlerin o koltuklardan inmesidir. Sizler gideceksiniz çünkü haksızlık karşısında susanın bir gün elbet o haksızlığa maruz kalacağın farkında değilsiniz. Sizler gideceksiniz ve vicdanı hür Galatasaraylılar olarak biz Galatasaray'ımızı geri alacağız. Sizlerin dönemi bir gün bitecek ve kafanızı çevirdiğiniz tüm o genç kardeşlerime söz veriyorum ki o koltuklarda bize bir daha bu utancı yaşatmayacak insanların oturması için elimden geleni yapacağım. Son cümlem, son olarak unutmayın ki Galatasaray hem padişahların hem de kendisini yenilmez zanneden daha nicelerinin gidişini görmüş. Ancak Galatasaray değerlerine sahip üyeleriyle daima dimdik ayakta kalmıştır. Kalmaya da devam edecektir. Bundan hiç kimsenin şüphesi olmasın. Biz buradayız. Saygılarımla.